Ben Allah'a emanet ediyorum gençler. Ne bok yersiniz yiyin.
Sen git, biz bir Skyline City'ye bir uğrayalım ya. Bir selam falan verelim.
Beni ilgilendirmiyorsunuz. Ne bok yersiniz yiyin gençler.
Duydun. İlgilenmiyor bizimle hanımefendi.
Geberin lan bu.
Devir abi.
Yetişemedik. Yetişemedik ama oraya doğru gidiyorum Arda.
Vur abi.
Hızlı hızlıca yukarı çık. Hızlıca yukarı çık.
Ya. De.
Enemies close by.
Devir abi.
Efendim.
Görün.
Ya vuramadım.
I require assistance.
Çek abi.
<laughs>
Enemies close by.
Burada
Neyi söyleyeyim ben hadi.
Helal.
var. Benim mutlanmamı izleyin. <laughs>
Ben tekrar oraya gidiyorum. Ölmeye doymadım.
I'm under attack.
Ya kardeşim beni görme ya.
Şimdi ya salaklara bak.
I'm wounded. I require assistance.
Ya adamın zannediyorum buradan gelecek.
Enemies close by.
Geliyor buradan. Çıldıracağım.
Böyle girdiler abi.
Ah.
Nasıl öldü? Evet.
Abi ben gideceğim ya. Ben orayı temizlemeden gelmiyorum ben.
Oğlum orada bu.
Cansel de hastaneye gitti zaten.
Close by.
Ya.
Kanka senin orada
Ne yapalım?
Oğlum 50 kere sana öleceğim.
oldu ama.
50 kere sana öleceğim. 50 kere sana öleceğim. Tilt ettin beni.
Ama orası çok oldu ya.
Öldüreceğim seni.
Zaten 4000 lira bana.
Tilt ettin beni. Tabii şöyle yapacağım.
Ama
This way.
Şuraya geleceğim.
Ne?
abla 4000 lira
Buradan lootlanacağım. Sonra onların...
Enemies close by.
Ne diyorsun Arda?
Neyse söylenmez. Söylenmez.
para.
Gel.
2000 lira attım.
Close by. I'm wounded. Wipe them out like sewer rats.
Bilmiyorum sana. Kullan geri ver.
Gel. Evet.
Ah.
Gel.
Ah. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Kullan geri ver. Olur.
Doğru düzgün bir silah çıkarsa eğer ki oyun bitecek yani.
Al gel sana silah vereyim. Gel sana silah vereyim. Gel.
Biraz parayı al.
Yok yok. Ben o adamı öldürmeye gidiyorum. O adam beni tilt etti.
Ya sana silah vereyim gel.
Yo yo ben buldum. Yo. O adam ben tilt etti beni. Bulmam lazım ben onu.
Kanka senin orada biri var.
Nerede o?
Nerede?
Dur. Ne orada biri var.
Arka.
Enemies close by.
Ve
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Bandaging. Weapon here. Kit here.
Arda biri atladı.
Heh.
Arda. Koş. Hemen benim orada biri var. Hemen benim.
Enemies close by.
Hadi.
Vurabilir mi?
Yine vurdum da.
Biri var mı orada?
Biri radar site'ın oraya doğru bir kaydı da.
Biri var bir şurada. Şurada. Arda şurada biri var. Bak yukarı çıktı şu an.
Ha gördüm.
Oraya git.
Enemies close by.
Var da burada.
Salak gibi buldum. Aa! Vurdu. Gel çabuk gel.
Kaldırdım kaldırdım seni.
Adam
Enemies close by.
O öldü zaten de.
Gel burada güzel loot var. O burada çok iyi loot var.
Dur dur, adam var adam.
Gel, arkandayım zaten. Şuna sadece gel ve bak.
Enemies close by.
Ne tarafta şu adam?
Şurada bir daha vardı sanki.
Weapon here.
Öl artık lan, öl artık.
Ya sniper mermisi lazım.
Triple kill. Mega kill.
Tilt ettiniz beni ya sabahtan beri.
Bitti mi orası?
Boş gibi de dur.
Gel gel.
Arda neredesin abla? Arkaya biri atladı. Arda buraya gel.
Üf. Of of.
Kaçıyor şerefsiz kaçıyor.
Nerede?
Hallettim onu. Hallettim.
Enemies close by.
70 abi. Diyorum. Biri geldi.
Öldü bu da.
Weapon here.
Arda silah alsana şuradan.
Hallettim.
Burada bir sürü silah var.
Yok. Sniper seviyorum.
Nerede nerede adam var mı?
Kim onları?
Ben görmüyorum ha.
You've got this.
Ha, daha demin sen attığın UV'yi de atsana. UV'yi de at.
You got this.
Cansel duyuyor musun?
Ne?
UV'de atıyordun ya, bir şey atıyordun. Adamlar yerini gösteriyordu.
Evet, işte.
Şurada bir tane adam kalmış diyor.
Burada.
<laughs>
Adam var orada. Gram canı kalmadı.
Bak, önüme tıklasaydım vuracak.
Ya çıldıracağım. O bot galiba, salın onu.
Sen neredesin?
Ben ilerledim bayağı da.
Enemies close by.
Nerede abla adamlar? Aa biri geliyor geliyor.
Stay out of sight.
Adam bakıyorum da nerede olduklarına da.
Kalkanla bayağı düşürdü.
Hani ya?
Bu tarafta adam var abla.
You have my gratitude.
Reloading.
Şurada adam, şurada adam.
Enemies close by.
Target data deleted.
Kanka siz neden benden çok uzaksınız? Ben çok merak ediyorum ya.
Araba var şu tarafta.
Gördüm.
Araba yedi zaten beni. Canı yok, arabanın canı yok. Yani uyandırırsanız diyeceğim ikinizin de parası yok.
Böyle.
Reloading.
Çok uzakta vuramıyorum onu.
Şu adamın ben eğer ki ve ben kendi lootumu alırsam.
Reloading.
Revival kit here.
Sen nasıl Arda öl çarptın acaba?
Kaç. İleride sniper var.
Enemies close by.
Gevur abi.
Heh.
Bana gelebilir. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Bana.
Enemies close by.
Şurada adam bizi kurtar Gevur abi. Kaldır bizi. Gel geber.
Dur ben seni aldım.
Silahlarım gitti ya. Silahım yok.
Tam sıkıyor bu arada bir tane.
I'm wounded.
Ya
Değil mi?
Enemies close by.
adam şurada. Bir şey yapmaya çalışacağım. Yanında adam, sağında.
Ya ananın ama. Madem burada adam. Arda öldü. Lan kaldı bugün.
Oh. Yo Cansel şey yaptım seni.
Kanka ben ölürüm.
Biliyorum. <laughs>
Saklan sadece.
Tamam.
Saklan sadece de bir onlar kaldı, bir biz kaldık. Adamlar sana doğru gelecekler.
Farkındayım, gördüm. Geliyor zaten bir tanesi.
Yukarıda adam. <laughs>
Gördün mü?
Olsun, yine ikinci olduk.
Oğlum gene 8 kilim var ya.